Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Güzel bir video izlemek istiyorsanız arkadaşlar doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi Aşk Hikayesi kanalımda hoş bulduk. Arkadaşlar, Halil ve Sıla ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz değerli izleyicilerim? Birlikteliğini beğeniyor musunuz? Ben çok beğendim. Ya sizler? Düşünceleriniz bizim için çok önemlidir. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videoları izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Her zaman bizimle kalın. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum.